Kaynaştırma öğrencisi bulunan okullarda BEP Geliştirme Birimi kurulur. Okul Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu'nca özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin durumları ayrıntılı olarak konuşulur. Okul müdürlüğü alınan Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyon kararı ilgi tutularak il, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile Destek Eğitim Odası açma onayı almak üzere yazışma yapar. Okul BEP Geliştirme Birimince Destek Eğitim Odası'nda eğitim alacak öğrencinin derslerdeki eğitim performansı, hangi derslerden veya becerilerden haftada kaç ders saati alacağı tespit edilir. Veli eğer öğrencisinin destek eğitim odasında eğitim almasını istemiyorsa bu durum okul BEP Geliştirme Birimi toplantı tutanağında bir karar altına alınmalı ve veliden bu durumu belirten bir dilekçe alınmalıdır. Kaynaştırma öğrencilerinden destek eğitim odası ihtiyacı olanlar için gerekli evraklar hazırlanıp okul müdürlüğü tarafından DYS üzerinden İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Eğitim ve Rehberlik Bürosu'na gönderilir. Tüm evraklar tek seferde gönderilir.